Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Bu gaybana sevdalık ne yana olsa döner. Bu gaybana sevdalık kırk tarafa da döner. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından.
Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Sevduğumun yüzünden durmaz gözümün yaşı. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasında.
Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Bu yürek yarasından, bu yürek yarasından.
Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında. Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında. Oturup ağladın mı ayrılık saatinde? Oturup ağladın mı ayrılık saatinde? Oy. Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar?
Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum. Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum. Düştün yapraklara, gelir seni bulurdum. Düştün yapraklara, gelir seni bulurdum oy. Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Bir taş attım denize, dalgalandı suları. Bir taş attım denize, dalgalandı suları. Aldın kimlere verdin gözümden uykuları, gözümden uykuları. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime.
Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime? Karşıda kayalıklar, yanına liman olmaz. Sarılma rüzgarına, denizde iman olmaz, denizde iman olmaz. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime? Karşıda kayalıklar, yanına liman olmaz. Sarılma rüzgarına, denizde iman olmaz, denizde iman olmaz. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime?
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur.
Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.